Arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta çok güzel bir güncelleme geldi. Bunu da sizlerle birlikte nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bunu öyle herkes göstermez. Bir karaktere geliyoruz mesela Chelsea. Buradan dene biliyorsunuz her zamanki gibi eğitim alanına giriyoruz arkadaşlar. Burada şimdi kontrole düzenle yapacağız. Bildiğiniz gibi önce de bir paylaşım yapılmıştı. Bu mesela burada aksesuar var ya, mesela aksesuar bak gösterdim. Ateşle gösterdim. Bu ulti, aksesuar, hypercharge'ın biraz daha böyle şeffaflaştırılması. Buradan giriyorsunuz kontrole düzenleye. Bak tuttunuz ya mesela bu ultiye bak orta getirdiniz, boyutun yerinin tam altına getirdiniz. Sonra bak böyle oldu, tamam mı? Bu üstüne basılı tutuyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz, sonra sola doğru yaptığınızda bak bazen olmayabilir arkadaşlar. Bak sola doğru bir bak şu anda görüyorsunuz şeffaf oluyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın lütfen. Bak sonra sağ yapınca çok parlak olabiliyor. Bak sola yapınca da şeffaf oldu. Mesela şeffaf oldu. Bunu bir ilk öncelikle kaydediyoruz. Sonra yerini değiştireceğiz. Hemen şöyle yapıyoruz. Mesela bunu artık yerini değiştirmek biraz riskli. Şöyle yaptık. Üzerine bastık, görüyor musunuz? Yani bu yerini değiştiriyoruz şimdi. Şöyle bak. O kenardaki kollardan tutulan için aslında üzerine basılı tutup yere sürüklemeyin. Bak şurada oklar çıkıyor. Onlara basın. Mesela bak yani onlara basın ve rahatça şeffaf götürün. Mesela şeffafı buraya yerleştirdik, gördüğünüz gibi daha şeffaf bir görüntü yakaladı. Şimdi bunu da yine buraya getiriyoruz. Bunu nasıl eski haline döndüreceksiniz? Bu kez bak nasıl diyeyim? 1,5 saniye üzerinde basılı tutun bu boyut yerini aşağısına getirip bir dakika. Evet, bu boyut yerinin aşağısına getirip boyut barının aşağısına getirip bir buçuk saniye basılı tuttunuz mu? Bak bu oklar gittiği an sonra bunu sola doğru yapın. Bak bazen olmayacak. İkinci deneme yapın. İkinci denemede de olmayabilir arkadaşlar. Bunu söylüyorum çünkü bu biraz riskli bir. Bak gördüğünüz gibi oklar aslında burada oklar kaybolmamalı. Öyle bir şey yapmazsanız ki burada kenardaki oklar kaybolmazsa direkt bunu şeffaflaştırabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha şeffaflaştıralım biz. Bak minimum şeffaflaştırma bu kadar. Bu maksimumda parlaklık bu kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da bir bilgilendirme videosuydu. Bugünün ilk videosu. Bundan sonra akşamda bir video gelebilir belki de. Buna söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok güzel bir güncelleme geldi. Bunu da kaçırmayın. Bunu deneyin. Çünkü sayılı kanallar verir kardeşim. Bu videoyu izleyen kişi çok şanslısın. O yüzden buna söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım iyi bir bilgilendirmişimdir ve videoyu izlerken hakikaten sevinmişsinizdir bu haberi aldığınızda. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki böyle videoda görüşmek üzere ve bay bay.